Dayı frene bastı. Oğlum bayağı 50 yazıyor ya burada. Hala mı yok? Ha. Göründü mü? Dedim ben sana bunlar yapıyor diye işte. Evet sana dedim ya düzden de okuyorlar bunlar. Burada gideceksin 50 ile. İleri doğru da. Birbirimizi geçmediğimi söyledi. Ne? Evet. Nereye kadar? Ha, aynen öyle. Bunun şekilleri var, karesi maresi. Artık görüyor mudur bizi ya? Abi arabalar var aramızda artık. Yani dönüşe kadar gidilmez amına koyayım. Arabalar var artık ya. Bak gitti bunlar. Ben bunlarla giderim ya, sikerim. Kamyon var oğlum beni. Beni göremez artık. Ha? Anlattım ben sana. Evet, sen siklemediğin için ben de siklemiyorum. Sen beni siklersen ben de seni sikleyeceğim. Ya ben şimdi sen nasıl ışıkta öne gidiyorsan ben de kendimi güvenli hissettiğim zaman geçeceğim. Bak bu aynı şey işte. Yani benle tartışılır ama sen kabul etmeyeceğin için bir şey ifade etmiyorsun. Abi 50 ile gidiyorsun, yanından niye geçmeyeyim yavru? Aynı ışıktaki gibi. Ben de bak çok basit bir şey ben de istedim. Siklemiyorsun, tamam mı? Konuşulmuyor da. Bana gelince aynı şeyi ben senden çok basit bir şey istedim. Amına koyayım benim isteklerim de çok basit. Hiçbiri siklenmiyor. Yani sen olmasan başka motorcu da olsa ben oradan geçeceğim. Çünkü arkada kamyon var, yanından geçiyorum. 50'ye dümdüz gidiyorsun yani. Ne yapabilirim? Ya onda ben bir risk görsem zaten yapmam.
Sen kendini yapıyorsun ya. Aynı şey diyorum ya. Abi aynı şey bak. Ben de senin anlayabileceğini düşünüyorum. Risk görmeyince devam ediyorsun ya. Tamam vazgeçmiş olabilirsin. Ben de söylüyorum ya. Risk görmeyince devam ediyorsun ya. Ya neyi dinlemek istemiyorsun? Risk görmeyince devam ediyoruz mu etmiyoruz mu? Abi hiçbir ilgisi yok. Seni riske atmıyorum. Sen normal motorcu olsan da yanından geçerim ben. 50 ile böyle sağdan tın tın gidersen. Ben burada bekleyeceğim demedim zaten sana. Bak hep aynı şeyi yapıyorsun. Götünden anlıyorsun yani. Vazgeçebilirsin. Sıkıntı. Abi ben de aynı şeritte seni geçmek istemiyorum ama sen siklemeyince devam ediyorum yani. İnadına yapmıyorum abi. 50 ile gidiyorsun. Radarı geçtik devam et diyorum. Geçmeyeceğim ben dedin göbeğe kadar. Ben de devam ettim yani. İçinden geçmedim ya. Bu ne obsesyon senin ya? Takıntı yapıyorsun sen ya. Ya şu an bak mesela şu an yaptığın şey normal mi? Bak aynı şeye dönüyoruz yine yani. Abi senin yanından tamam mı? Değil diğerlerinin de yanından aynı şekilde geçelim. 50 ile sabit gidiyorsun. Ben ne yapabilirim? Ya anlamıyor musun sen bunu? Bir risk yok orada. Hayır orada bir risk yok. Sen niye bunu kabul etmiyorsun? Tamam bak şöyle düşün. Kimin risk katsayısı yüksek ya da düşük sence? Kimin risk katsayısı yüksek ya da düşük ikimizden? Tamam o zaman şöyle düşün. Senin risk gördüğün şeyi abi sen şeridinde giderken araba benim yanıma gelse ben 50 tane laf etmiyorum. Ben 50 ile geçerken araba yanımdan geçerse normal. Düşük hızda şehir içinde yaptığın gibi hiçbir sorun yok. Bak şu anda gidiyoruz götün götün.
Nasıl konuş? Konuşunca ses. Bakalım.